Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağım. Ama bu sefer arkadaşlar az kutum var. Yine de bakalım neler çıkacak yani. Çıkmayabilir arkadaşlar. Bugün dört tane kutum var. Evet arkadaşlar, açalım bari. Evet arkadaşlar, büyük kutu üç yazdı arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir de bir savaşımız var burada. Açtım. Ah be arkadaşlar, çıkmadı yine. Arkadaşlar bir karakter çıksa çok mutlu olurum. Yine çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mega kutu. Açıyorum. Açtım. Arkadaşlar yedi çıktı. Arkadaşlar yedi yazdı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki parlıyor. Açtım, bir kart çıktı. Yeni açıyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Bir de Frank çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Frank ve nerede Frank? Bir dakika. Frank ve Carl çıktı arkadaşlar mega kutudan. Evet arkadaşlar, çok şanslı günümdeyim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.